Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eğlence merkezindeyiz. Yanımda da bayan doktor var. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk aşkım.
Bugün Sakar'la Fakir'e ne yapacağız?
Troll ve kışkırtma yapacağız.
Evet arkadaşlar, Sakar'la Fakir bizi bayağı sinirlendirdi. Ben de size troll videosu sözü vermiştim. Bugün yanımda da arkadaşlar bayan doktor var. Sizler için getirdim. Aşkım, planı uygulayacağız, tamam mı?
Efendim? Tamam aşkım.
Bak benim de yanımda Herobrine kılıcı var.
<gasps>
Şöyle bir tane olta var. Şöyle bir tane ok var ama değişik bir ok. Görünmezlik iksiri var. Ender Pearl var. Ve sahte T N T var. <laughs>
İnanmıyorum. Ya korkarlar ama çocuklar.
Korksunlar. Arkadaşlar bu videoya sizden rekor bir beğeni bekliyoruz. Rekor beğeni de bayan doktor söylesin.
Bu videoya tam tamına on bin like istiyoruz.
Ya ne on bini aşkım ya, elli bin desene.
Tam elli bin.
Arkadaşlar duydunuz değil mi? elli bin like bekliyoruz.
<chuckles>
Hadi bakayım doktor ailesi, gücünüzü gösterin. Şimdi Sakar'la Fakir'i evden almaya gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ha bu arada arkadaşlar burada görmüş olduğunuz trambolin evinde ve buradaki roller coaster'da bir tane troll var.
Heh.
Sizlere birazdan göstereceğim. Ama ondan önce videoyu da beğenin bak, hadi bekliyorum size.
Sürpriz olsun.
Şu videoya bir like atın ya.
yüz oldu, yüz oldu. iki yüz oldu.
Oha iki yüz oldu. Oha tamam arkadaşlar, hemen gidip alalım o zaman.
Hadi koş koş koş.
Hadi koş koş koş.
Ya bana ne vuruyorsun?
Ne vuracağım aşkım ya, vurmuyorum. Hadi gidip alalım şunları. Troll videosu başlasın bakalım.
Hadi gidelim.
Arabamız nerede?
Arayayım, hazırlansınlar mı?
Buradaymış. Tamam sen ara, geliyoruz de, hazırlansınlar.
Tamam. Ben burada bekleyeyim mi, sen mi gidip geleceksin?
Bin bin arabaya bin.
Tamam, sessiz ol, arıyorum. Heh, çalıyor.
Alo.
Şöyle yavaş yavaş.
Kiminle, görüş kiminle görüşüyorum?
Alo. Al Ya ben bayan doktor Fakir. Hazırlanın, Sakar'la geliyoruz sizi almaya.
Geliyorsunuz mu? Tamam tamam, biz hazırlanıyoruz.
Evet evet. Hadi.
Bekledik sizi.
Tamam hadi kapat.
Ne oldu aşkım, ne diyorlar?
<chuckles> Heyecan yaptılar, hemen hazırlanıyoruz diyor. <chuckles>
Tamam tamam gidip alalım da onlara troll neymiş göstereceğim bugün. Geldik geldik aşkım.
Tam içeriye koyma arabayı, çıkarlar şimdi. Allah. Aşkım yavaş.
Woohoo! Aşkım git çağır hadi şunları, bekliyorum burada ben.
Tamam tamam. Fakir, Sakar hadi gelin.
Aa, Sakar gelmişler.
Arkadaşlar hazır mısınız? Başlıyoruz.
Gel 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 gel.
Hadi gelin gelin.
E, geldiniz mi abla? Hadi gidelim.
Geldik geldik.
Tamam geldik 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 biz de geldik.
Öne ben oturacağım. Ön benim.
Geç arkaya, geç arkaya.
Arka benim.
Fakir arkaya, hadi hadi hadi.
Arkaya geç fakir.
Geç arkaya hadi.
<laughs> Ağla fakir ağla.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi sür aşkım.
Tamam.
Yavaş sür ya.
Nereye gidiyoruz?
Bugün eğlence merkezine gidiyoruz.
Vallahi mı?
He?
Tamam gidelim, dikkatli sür ya.
Allah bütün paralar sizden.
Aşkım sola döneceğim.
Abla keşke sen sürseydin arabayı ya.
Hop şuradan şöyle.
Abi bütün paralar sizden değil mi?
Yavaş.
Aynen aynen, her şeyi biz ödeyeceğiz.
Sola.
Allah fakir. Dört tane hamburger yeriz.
Hı hı.
Uy, yemek mi yeriz valla.
He, abi ben istersen bütün parasını harcayalım.
Hop şuradan da şöyle dönersek.
<laughs>
Allah.
Tamam, şuraya park edeceğim. Hadi bakalım inin aşağıya.
Ya yavaş.
Kapıları da örtün bakalım.
Örttüm.
Tamam.
Tamam. Hadi gidip eğlenelim. İki gündür bu anı bekliyorsunuz değil mi?
Evet.
Abi zıp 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 zıp.
Aşkım duydun mu? Sakar'a hemen tramboline koşuyor.
Duydum duydum. En sevdiği şey o zaten. Ama ondan önce şey yapalım. Şunları önce bir gezdirelim, ondan sonra başlayalım.
Tamam tamam olur hadi gidelim.
Arkadaşlar siz de bu sırada videoyu beğenin, tamam mı? Hadi başlayalım.
Of, trambolin nerede ya? Zıp zıp istiyorum ben.
Hadi gelin buraya, gelin gelin. Yeni aletler gelmiş.
Yemek yeri nerede ya?
Yemeği bayan doktor getirecek size. Dışarıda satılıyormuş.
He, tamam.
Hadi önce biraz oynayın. Acıkırsınız. Daha sonra yemeklerinizi yersiniz.
Fakir gel gel gel. Çarpışan araba çarpışan araba.
Uy, gel bakalım. Döveyim orada.
Allah şimdi seni bir ezeyim şurada ezeyim ezeyim.
Gel lan.
Hadi siz biraz oynayın burada.
Gel buraya gel buraya.
Ah be.
Aşkım, aşkım sen de git oyna, ben trole başlıyorum, tamam mı?
Tamam tamam hadi gittim. Ben de geleceğim.
Hadi bakalım.
Aa başka araba.
Arkadaşlar hazırsanız başlıyor.
Oo, işte bu. Gel buraya gel.
Çu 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 çu.
Kaçamazsın keltoş.
Baba tamamdır.
Ben vuracağım. Aa ezdim.
Şimdi.
Aa, sıkıştım.
<chuckles>
Abiş nerede, o da gelsin. Lan o ne öyle?
Abi sen de gel.
Yere yıldırım mı düştü Sakar?
Hop.
Oh, ok geldi bana.
Saçmalama ya. Ya.
Saldırıyoruz saldırıyoruz.
Lan birisi ok atıyor.
Ya ne saldırısı saçmalamayın ya.
Lan
Arkadaşlar beni şu an görmüyorlar. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Aha bıraktılar burayı.
abi nerede? Abiş nerede?
A abinizi boş verin ya o eve gitmişti işi vardı.
Eve mi gitti?
Yemek nerede yemek nerede?
Tamam onu da getirecek.
Yemek almaya mı gitti bize?
Evet evet hadi gelin.
He. Tamam o zaman ben şunu oynayacağım biraz.
Fakir bak şurada bir şey var gelsene bu ne?
Şunu oynayalım gel. Attığımızı vuracağız.
Oo gel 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 gel. Şimdi şundan bir tane alıyorum ben.
Hop. Tıkşın. Vuramadım hop.
Aşkım arkana gel, arkana gel.
Lan beni vurdun.
Fakir'i vurdum.
Aşkım arkaya gel, arkaya gel. Gel gel gel. Ha dur orada.
Sakar nasıl atıyorum Sakar?
Aşkım Meloş duyuyor musun beni?
Bak.
Evet evet.
Aşkım şuradaki tramboline götür onları. Hadi hadi. Sonra da havuz parkına götür.
Tamam. Tamam. Çocuklar.
Heh.
Trambolini buldum. Gelin hadi oraya gidelim.
Aa buldun mu?
Nerede?
Hadi gidelim. Nerede?
Hadi hadi gelin. Aa bak burada.
Arkadaşlar beni şu an göremiyorlar. İyi izleyin şimdi, bakın ne yapacağım onlara.
Fakir kardeşim benim karnım acıktı. Trambolinden sonra gidelim yemek yiyelim.
Şöyle.
Abiş getirecek dedi ya Sakar, sen niye böyle yapıyorsun?
Önce Sakar'ı vuracağım.
Bakın.
Çok acıktım ya.
Trambolin.
Hop.
Allah!
Hoppa.
Fakir! Vuruyorlar fakir!
<laughs>
Lan ne oldu?
Fakir! Sen niye vuruyorsun?
Yine beyaz bir şey çıktı, ben vurmadım ki.
Nasıl sen vurmadın? Bana şaplak attı biri.
<chuckles> Şu eve girsenize, şu evde ne var?
Oo. Lan bir.
Lan Mahmut sen de vurdun bana.
Bakalım ne var? Oo. Oo, T N T, T N T var evde.
Aa bu ne lan?
Allah.
Bu ne?
Allah.
Arkadaşlar Sakar patladı.
Sakar manyak mısın?
<laughs>
Aa ne yaptın
Ulan.
Kaç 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 kaç.
Sakar?
Görünmezliğim gidecek yoksa.
Aa, burada birisi bizi trollüyor.
Fakir kaç fakir.
Bir tuzak, suikast yapıyorlar birisi.
Fakir kaç fakir.
Hop şöyle çıkalım.
Ya tam bozulmuştur o ya.
Hop hop hop.
Gelin.
Kim yaptı onu?
Aa, abla eve mi gitsek?
Yok ablam yok o bozulmuştur ya tamir ederler.
Meloş abla bizi eve götür. Ben sevmedim bugün.
Ya bak burada da tren hızlı tren var. Gelin oraya binelim ya.
Aa, hızlı trene binebiliriz Sakar.
Hızlı tren hızlı tren hızlı
Onda bir şey olmaz.
Arkadaşlar şimdi şu sütü içelim. Hop tamamdır, beni görebiliyorsunuz.
İlk ben gideceğim.
Arkadaşlar
Tamam. İlk fakir sonra Sakar.
roller coaster'a bindiler. Allah geliyor valla.
Sonra ben. Beni bekleyin.
Arkadaşlar bakın buradan gelecek.
Oo, çok eğlenceli.
Aşağı düşecek. İyi izleyin şimdi, geliyorlar. Hop geçtiler.
Fakir bir şey diyeceğim. Burada ne yapacağız şimdi?
Hop. <laughs> <laughs> Aha Sakar düşmedi.
Ne oldu?
Ulan nasıl düşmezsin? Hop.
Dur. Fakir bekle bekle kurtaracağım seni kardeşim dur.
Kurtarın beni.
Allah saldırıyorlar.
Kurtarın beni.
Aha vallahi vuracağım Sakar'ı. Aha vurdum yine. Hop bir de şöyle şimşek çaktıralım arkadaşlar. Hop.
Ne oldu burada?
Sakar Ender Pearl'la aşağıya.
Allah!
<laughs> İşte böyle.
Geldi geldi.
Demek beni sinir edersiniz ha.
Aa, at, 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 at.
Daha yeni başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz.
Ya fakir nasıl düşmeyi başardın oraya?
Abla ne bileyim.
Arkadaşlar bakın bir de şurada troll var.
Hadi yüz yüz.
Şimdi onları karşılayacağım. İyi izleyin.
Fakir kardeşim hadi gel gel ölme.
Hop şuradan şöyle.
Geldim örümcek ağına takıldım.
Hop. Allah düştüm ya. Keşke zıplayabilseydim oradan. Neyse şöyle yapalım.
Tutayım mı elini?
Hop.
Siz ne yapıyorsunuz ya Allah Allah, bizi öldürecekler.
Şimdi aşağı ineceğiz.
Ya tamam hadi eve gideriz şimdi.
Hop.
Fakir geliyor musun?
Sakar aşkım ne oldu size böyle ya?
Aa, çıkıyorum şimdi.
Ya bizi biri trollüyor, bizi eve götürün, biz oyun oynamak istemiyoruz.
Ne trolü ya, dalga mı geçiyorsun? Ha fakir nerede?
Fakir buraya düş işte.
Ben ölüyordum az kalsın.
Fakir ne oldu sana?
Ölüyordum az kalsın. Biri bizi trolledi. Roller coaster'a bindik, aşağı düşüyorduk.
Ya roller coaster'a binilir mi?
Abla sakın.
Al şunu al. Al şunu da al bakalım.
Çıkıyorum geri. Aa, çıktım.
Aşağı gitti neyse. Tamam hadi gelin bakalım. Daha bir sürü oyuncak var, onları deneyelim.
Yok biz eve gideceğiz. Yok oynamayacağım ben daha.
Yok oyun oynamak istemiyoruz, bizi yemek yedirin, biz eve gidiyoruz, yemek yiyeceğiz.
Ya ben evden geliyorum, evde yemek falan yok. Şey diyeceğim, şuradaki Mahmut su kaydırağı açmış yeni.
Yeni mi?
Ya abi ya of ya.
He daha yeni, daha yeni gelmiş, yeni gelmiş.
Peki oynayalım ya bir tur daha, ne olacak?
Aa, fakir bot var mı bot? Biz su kaydırağına gidelim.
Vallahi bilmiyorum da burada şüpheli bir olaylar dönüyor. Bir bulursam onu yapanı var ya, bir sağ kroşe vuracağım, bir sol kroşe.
Fakir seni tuzağa düşürdüler, ben düşmedim gördün değil mi?
Aşkım aşkım yediler ha.
Sen nasıl kaçtın?
<laughs> Sus
<chuckles> Evet aşkım.
Neyse gidelim bakalım.
sus anlamasınlar, yürü gidelim hadi.
Gel gel. Tamam.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? <laughs> Vallahi şu an çok eğleniyorum ya. Siz de umarım eğleniyorsunuzdur. Şöyle gidelim peşlerinden.
Fakir ağzımı yüzümüzü kıracaklar ya, korkuyorum.
Siz niye bu kadar geriden geliyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz?
Hızlı gidiyorsunuz.
Ya biz yaşlandık ya, hızlı gidiyorsunuz siz.
He, o da olabilir.
Nasıl yaşlandınız ya? Daha gencim demiyor muydun sen abi?
Kim genç ya? Ben yirmi altı yaşına girdim Sakar. Oho.
Fakir bizi dövecekti biliyorsun değil mi, yaşta verdik biz buna.
Nereden kayacağız şimdi abi?
Aa buradaki kapalıymış. Tamam diğeri diğeri şuradaki bak, çapraza gideceksiniz.
Oo rengarenk rengarenk, gel fakir buradan gidiyoruz gel.
Bu mu?
O değil o değil Sakar, o kapalı bu taraf.
Bu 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 buldum. Ben buldum.
Geldim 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 geldim.
Arkadaşlar vallahi yediler, görüyorsunuz değil mi enayileri? Kapalı rolü verdik, kapalı olduğunu anladılar.
Ha nereye?
<laughs>
Buradan. Aşkım nereden giriliyoruz ya?
Aha fakir çıkıyor işte, bulmuşlar yolu.
Allah!
Fakir fakir bekle bekle.
Durun durun ben de geleceğim.
Beni de
Eee
Şöyle.
bekleyin.
kaydırak yok ki.
Siz yanlış yerden mi çıktınız ya, bakayım bir. Ha şu taraf şu taraf, sol taraftan. Dur Mahmut amcayla konuşalım.
Kaydırağımız yok.
İkinci yer diyor. Mahmut abi çalışıyor mu burası?
Hani ikisi de çalışıyor.
Yeni değil mi bunlar? Daha yeni geldi.
Hani yeni yeni.
<laughs> Tamam. E, Sakar fakir burası yeni açılmış.
Hı hı.
Buradan kayabilirsiniz.
Aa, Sakar botun var mı?
Var var bende var, bekle veriyorum.
Bana versene.
Ben de şu bilet parasını ödeyeyim. Mahmut abi çaktırma, al şunları.
Al bunu.
Tamam.
Bana da bana da.
Hayır, iki kişilik buraya siz gidemez.
İki kişilik bu.
Heh.
İyi gidin hadi bakalım.
Hadi binin bakalım.
Şöyle.
Bu gidilmiyor.
Allah koyamadım Sakar.
Koymuyor. Ha. Tamamdır.
Ben de şuradan geçeyim. Hoppa, tamamdır.
Ya bu ne ya? Bu gidilmiyor.
Tamam.
Hadi Sakar hadi, bak fakir geçiyor seni.
Ya ben bunu beğenmedim ya.
Ha, biri oraya gidiyor, biri oraya gidiyor.
Fakir bu gitmiyor.
Vallahi ben kaydıraksız gidiyorum Sakar. Atladım vallahi. Allah bir yere gidiyorum.
Ya ben de gidiyorum.
Lan, lan Sakar. Lav var burada.
Allah.
Aha fakir düştü.
Allah yanıyorum yanıyorum. Yandım anam yandım anam.
Tuzak var fakir, tuzak var. Dur dur. Lan düşüyorum. Abi.
<laughs> Sakar ölüyor. <laughs> Fakire bakalım bir de. Fakir iyi misin?
Yardım edin.
Hop. Fakir ölmüş arkadaşlar. <laughs> Ya işte böyle. Demek ki beni sinir edersiniz ha. Ben de size böyle tuzak hazırlarım işte. Şimdi arkadaşlar Sakar'la fakirin buraya gelmemesi lazım. Bayan doktor nerede ya? Aşkım. Allah lan ben de gidiyorum. Hayır. Çıkayım hop. Ha, çıkamadım hayır. Aşkım neredesin? Arkadaşlar bayan doktor da yok. Nereye gitti acaba ya? Bir tek o biliyordu bu konuları.
Nerede lan o abiş?
Fakir arabasını mahvet.
Kesin o yaptı bunu.
Arabasını mahvet fakir.
Nerede? Aa, in lan aşağıya.
He.
İn lan aşağıya.
Lan arabamı almışlar. Şunlara bak.
İn aşağıya.
He. Fakir git bunu duvara çarp.
Çabuk in.
Duvara çarp. Git bunu duvara çarp.
Patlatırım arabayı. Aşağı inmezsen arabayı patlatırım.
Hey Sakar fakir ne oluyor ya? Bırakın arabayı.
Sen yaptın değil mi bunların hepsini?
Ya ben yapmadım ya. Niye yapayım ben size böyle bir şey?
İn aşağıya.
Yalancı kim yapacak?
Patlatıyorum üç. Patlatıyorum iki.
İyi tamam, gelin gelin. Size bir tane şans vereceğim, gelin. Uf ya, yakalandık arkadaşlar.
Yok.
İyi izleyin şimdi arkadaşlar, ne yapacağım?
Doğruları söyle. Sen yaptın değil mi?
Ee, tamam şöyle bir şey yapacağız.
Sen yaptın değil mi?
Gelin buraya size. Hayır dur, arabayı vurma, bir şey göstereceğim size, gelin buraya.
Sana çarpacağım arabayla. Gel lan buraya. Hop dur şurada döneyim.
Ya durun ya.
Duvara çarp.
Hey dur dur, size T N T vereceğim.
Ne oldu?
Gelin gelin, beni patlatabilirsiniz.
Geldi mi Sakar, in kontrol et.
Ha, ver bakalım.
Gelin gelin. Ama bak bunu bir sefer yapacağız, tamam mı?
Ver ver.
Başka yok.
Tamam ver sen ver. Bana ver.
Tamam sen bunu al, çakmağı da fakire vereceğim. Al bakayım fakir.
Yok çakma bana ver. Bana ver bana.
Ver bakayım.
Hayır ya, onu da fakir şey yapsın. Alın bakalım. Ama nasıl kandırdım sizi. <laughs> Şöyle gireyim içeriye.
Sana gününü göstereceğiz. Patlat bakayım Sakar.
İyi hadi patlatın beni.
Dur dur dur. Şuraya geç şuraya geç şuraya geç.
Tamam. Dur çok çok derine kazmayın ya.
Aynen gir aşağıya.
Hayır bir tane kazın.
Gir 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 gir. Gir şuraya.
Geç geç geç.
Ya hayır bir tane blok koyun. Kaçmayacağım, söz veriyorum.
Hayır.
Söz söz söz.
İn aşağıya. İn aşağıya. Yok kabul etmiyoruz.
Kaçmayacağım, söz veriyorum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
İnanmam geç.
Tam şöyle yapalım o zaman. Bir tane daha blok koyun. Çok şey oldu. Çukur oldu he.
Fakir ağzını ediyor. Patlat fakir. Patlat fakir.
Patlamıyor bu.
Tamam kafamı kapatmayın.
Lan patlamıyor.
Kafamı kapatmayın.
Patlamıyor bu.
Fakir fake bunlar. Fake bunlar.
Patlamıyor.
Fake fake fake.
Sahte bu. Ulan şimdi senin arabanı patlattım. Geçmiş olsun sana.
Ne oldu ya? Niye patlatmıyorsunuz beni?
O sahte.
Sahte bu sahte.
Sahte o.
Sahte mi?
Patla.
<laughs> Allah geliyorlar. Hayır.
Fakir vur. Vur duvara fakir vur.
Arabayı vurma.
Kaçın. Bir dakika yetmez.
Patlamadı vallahi patlamadı.
Bir daha vuracağım.
Allah.
Bir daha vuracağım.
Arabayı bırakın ya.
Vur fakir vur. Vur.
Hadi patla oğlum. Patla. Aha.
Arabayı patlattılar.
İşte bu.
Ulan şimdi yedim sizi. Gelin buraya, gelin gelin.
Kaç fakir.
Bir daha az.
Fakir kaç.
Kaç. Kaç Sakar.
Kaçma, gel buraya, gel buraya.
Sakar kaç.
Gel buraya.
Sakar kaç.
Önce seni öldüreceğim. Sonra da Sakar'ı öldüreceğim.
Sakar kaç.
Şu bir. Neredesin keltoş kafalı? Aha gördüm seni. Hop. Kaçamazsın. Geliyorum.
Allah'ım yarabbim kaç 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 fakirler bebek ağzını yüzünü kıracak.
Hop. Gel buraya gel. Kaçamazsın, gel buraya. Yakaladım seni, şimdi öldüreceğim. Demek beni videolarda trollersiniz ha. Gel buraya gel. Bak hala kaçmaya çalışıyor. Ulan Sakar. Aha geldim vallahi, yaklaştım sana. Gel buraya. <laughs> Bembeyaz gözüküyor. Kaçamıyor arkadaşlar. Hop. Şey bir tane daha ok atalım. Hop. Vuramadım ya, kaçma lan. Koçuşa bak şunu.
Yardım et fakir.
Aha geldim vallahi. Arkandayım Sakar. Hop. Şey bir tane vuracağım. Gel bakayım.
Sakar sola dön.
İşte bu. Kaçma lan, kaçma. Ulan fakir. Seni de yakalayacağım, Sakar'ı da yakalayacağım. Şöyle bir çıkayım şuradan. Çıkamadım ya. Allah Allah. Nerede bunlar? Bakayım bir. Kesin ağacın üstündeler var ya. Bakayım bir. Aha gördüm fakiri. Gel buraya gel gel. Gel önce seni öldüreceğim gel.
Gel bakalım.
Hop.
Gel bakalım sen.
Ben kaçtım valla, kaçtım ben.
Lan fakiri.
İşte bu. Sakar nerede? Çıksana ortaya keltoş.
Kaçtım ben kaçtım.
Arkadaşlar vallahi Sakar gitti. Neyse bu onlara unutulmaz bir troll oldu arkadaşlar. Umarım trolü beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Ama bayan doktor nereye gitti bilmiyorum ya. Yorumlara yazın. Sağda ve solda çıkan videolara tıklayarak diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.